Değerli mahalle sakinleri, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık on aydır görev başındayız. Göreve geldikten sonra mahallemizin bozuk yollarını, kaldırımlarını, budanması gereken ağaçları, yardıma muhtaç olan insanları tespit ettik, gerekli kurumlara bildirdik. Mahallemizdeki eksikleri tespit ettik. Pazar yeri, kreş, park yeri, bunlarla ilgili gerekli yerlere bildirimleri yaptık. yedi yüz dört sokaktaki merdivenlerin tadilatını yaptırdık. Vatandaşların hizmetine sunduk. İşte bu altı yüz on yedi sokaktaki yolla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Orada İSKİ'nin altyapı çalışması var. İSKİ projeyi oluşturmuş, altyapı yaptıktan sonra üst yapı diye yaparak güzel bir sokağa kavuşturacağız mahallemizi. Bundan sonra da inşallah elimizden geldiği kadar yardıma muhtaç olan insanlara, bozuk olan yollara, elimizden geldiği kadar vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışacağız. Bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Mustafa abi de hoş geldin için ayakları, hoş geldin, ayaklarına sağlık Mustafa abi.
Mahallenin en büyük sorunları nedir?
Mahallenin en büyük sorunu pazar yerimiz yok baş, Mustafa abi. Pazar yerimiz, kreşimiz yok Mustafa abi. Sonra altı yüz on yedi sokakta evleri su basıyor. Buranın işte bir an önce projesinin yerine getirilmesi gerekiyor. Biz gerekli yerlere bildirimleri yaptık. Ee, kreşimiz yok dedik. Kreşle ilgili de başvurumuzu yaptık. Muhtarımızın yerinin yıkılmasını, güzel bir kreş yapılmasını talep ettik belediyeden. Ee, başka da mahallemizin öyle çok büyük bir sorunları yok. Metruk binalarımız vardı, onları yıktırdık. İşte onların enkazlarının kaldırılması için gerekli yerlere bildirimleri yaptık. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Peki e, şeyde uyuşturucuyla ilgili yani mücadele var mı?
Mahallemize bir karakol talebimiz var. İçişleri Bakanlığı Esenyurt genelinin altında karakol kuracak. Biz de bunun bir tanesini mahallemize talep ettik. Yeri de gösterdik. İnşallah olumlu sonuçlarını mahallemize bir karakol kazandırmış oluruz. Bununla ilgili gerçekten mahallemizde uyuşturucu yoğun bir şekilde kullanılmakta ve satılmakta. Bununla ilgili de gerekli yerlerle iletişim şekli halindeyim. İnşallah en kısa zamanda onunla ilgili bir gelişme olur Mustafa abi.
Peki e, yoksul olan hemşerilerimize yardımcı oluyor musun?
Şimdi yoksul olan hemşerilerimiz geldiği zaman onların isimleri kaydediyoruz. Gerekli yerlere bildirimlerin yönlendirmesini yapıyoruz. İnşallah biz de Ramazan'da gelirse bir e, yardımlar onları da adaletli bir şekilde halkımıza dağıtmayı planlıyoruz.